Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte harika bir P U B G Mobile'in yeni bölümüyle karşınızdayım.
Atla Recep abi.
Umarım hala keyfiniz yerindedir. Gününüz çok keyiflidir. Evet dostlar, like abone olmayı, like abone olmayı unutmayın. Bugün yeni kameramla ilk video, yani kameramla
Koş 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 koş.
Ya valla hangi
kameralı ilk video yani. Yani bir önceki videomda çok saçma bir olay yaşandı.
Oh.
Yani, yani gidip izlemenizi tavsiye ederim.
Nice.
Yani P U B G Mobile tarihinde bir ilk. Ben, yani ben hiç görmedim.
Geliyor.
O yüzden bir ilk benim için.
Bir tarikat.
Ama abi niye benim bir Al direkt o kritik kadar.
Güler bıyıklı bozkurtlar, bizim çocuklar.
Bir de buradan bir şeyler alalım.
Tekerle tekerli olan hainlere susam.
Ya abi
Anasını satayım. Teçhizat yağmuru diyor. Verdiği silaha bak ya.
ne ki acaba? Umarım buraya giren yok. Hadi bakalım. Şöyle şöyle oğlum Molotov niye olmadı acaba? Al şunu. Uçak atladığı gibi öldü be.
I need a weapon.
Lan. Ha, al.
Bizde de yok amına. Bizde de yok.
Bir dur.
Volkan Kilise. Bakalım Raif var mı orada? <laughs>
Bir. O çünkü tarafından geliyor dostlar sesler.
Biz Müslümanız. Kilisede ne işimiz var?
Orada ama bir dakika ben şuraya gireyim.
Papaya soracağız bakalım.
Yani
Doğru yol hangisi?
burada bir şey var mı?
<laughs>
Yok. E, tamam, kaybetmeye gerek yok.
Bir sünnet olmuş mu bakalım bakalım.
Yes. D B S'tir bunun adı. Affetmezdir lakabı. Bir affetmez ki silah var. Yok yok yok.
Hmm.
Ne? U M P mi? U M P daha iyisi var. Al al. U M P'yi al al. Bir dakika.
Millet avuk buluyor. Biz Scarlet ya da P iki.
I got supplies.
Abi yok yok.
Atladığımız yerde cenabetlik var ya.
I got supplies.
İlk de buraya atlasaydık ya temizlerdik.
Aman yok da bana ne? Ha, adam var, adam var. Vallahi var.
Ben takım arkadaşlarımı satmam.
Oğuz abi gelmiş midir ya İstanbul'a?
Aynen.
Gelmiş mi?
Evet dostlar biraz kolum ağrıyor da. Yani.
Şurada adam gördüm.
Enemies ahead!
Ben bir önceki videoda böyle yine kameralı video diye başlangıç yaptım ama
Tamam ay sen. Hadi çıkart kafanı oradan. Bot musun la bu?
yani, yani öyle bir olay olduğu için onu yani
Herhalde bot. Ben bunları aşamaya gideceğim ya. Bunları
olamaz. Yani o isme, yani o video başlığına layık. Yani o yüzden.
Ay senin ama ya.
Ama ne zaman yani bunun aynı gün bilmiyorum ama bir sürü video olduğu için biraz sonra gelecek yani bir süre, biraz bir süre sonra yani.
Aa avuk varmış la. Ver ver. Olur olur kullanırız.
Nerede? Aa, Scarlet.
Olur olur yeriz. <laughs>
Bir mermilerini getireyim mi abi? Bir, buraya iki kişi rushlıyor.
Volkan e, e, önümde iki kişi var.
Gördüm. No problem. Çıkart kafanı. Arkadan gelecek herhalde.
Al.
Bence oraya geçme iki numara.
İki numara yanıma gel.
Ha,
Senin önünde kardeşim. Kapıdan da çıkacak şimdi.
geliyorlar.
Çıktı.
Helal.
Oy.
Recep abi beni alabilir misin?
Bot fena.
Hani silah mı yok ya?
Yemin tabancayla daldım.
Al vereyim şunu. Al.
Yemin tabancayla daldım onu.
Ha, abi ilk yardım kiti yok.
Silah verdim bak buraya.
Vallahi bile tabancayla daldım. İyi iş ekip. Herkes rol taşıyor.
Abi gel, burada bir sürü silah var. Güzel güzel. Yani çok da güzel değil ama.
Adama vursun yeter ya.
<laughs>
Aynen. Üflesin sadece.
Mutat M K iyi vuruyor.
Evet, ben de nasıl?
Allah hayır. Nereden çıkıyor? Dağda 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 tepede tepede. Şu ağaç yok mu? Hop.
Enemies ahead!
Kitlen.
Ağacın orada.
<laughs>
Recep abi beni alabilir misin? Vuramaz seni.
Hadi böyle.
Gel gel vuramaz vuramaz. Arkadan dolaş Recep abi gel git.
Şeyim yok. Ee, canımı yükselteyim alacağım ben onu.
Aa,
Öleceğim öleceğim.
şunları atayım direkt bağrı basarız.
Arkadan doğru gelirsen beni alırsın.
Allah.
Çünkü beni öldüremeyecek.
Tamam tamam tamam. Tamam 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 tamam. Tamam,
Evin içindeyim.
Bir dakika.
tamam bırak artık bırak.
Buradan çıkarsam direkt bulmalıyım hemen.
Tamam iyi alırız alırız.
Volkan tamam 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 tamam. Tamam tamam tamam. Olur olur diğer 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 diğer.
<laughs>
No sıkıntı no sıkıntı no sıkıntı.
Bir dakika bırak.
Ha, önümüzde sanıyorum.
Gel buraya.
Aynen hadi çık.
Adam mı geliyor?
Arkadan sıkıyor piç.
Marked a location.
Al.
Nerede bu ya?
Aşağıda aşağıda. Ömer alırsın.
Lan.
Önümüzde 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 beni bitecek. No problem.
Aynen. Ah. O yapacak bir şey yok.
Geldi. Güzel bir hadi. Güzel.
Tamam.
Yat hele Recep abi vurmuş.
Buyurun ya.
<laughs>
Abi gel, kit bıraktım sana.
Ben canını yükseltmeyeyim, şey var ya. Sargı bezi var. Ben onu
Abi kit bas beş saniye istersen. Ama alana gitmek lazım. İki kişi var önümüzde abi.
ver. Oldu.
Çok
Nasıl satayım?
İkinci
İyi oyundu ya.
Lan çocuğu ya.
olduk zaten ya. Olsun, yapacak bir şey yok. Bence ben bayağı iyiydi. Ya bakalım. Ne paylaşması ya. Dostlar hasara bak. Yani bence iyiydi. Evet dostlar, like, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.